Türk milleti, devletin efendisi sensin ve biz senin hizmetindeyiz. Sözümüz söz ve namusumuzdur. Deniz Bakanlığı, yabancı ülkelerde yaşayan Yurttaşlar Bakanlığı'yla Üretim ve İhracat Bakanlığı kuracağız. Bakanlık sayısı on altıya indirilecek. Yolsuzluk suçlarında zaman aşımını kaldıracak ve yolsuzluk ihtisas mahkemelerinde hepsini yargılayacağız. Hepsinin servetlerine el konularak satılacak, paralar halkın hazinesine irad edilecektir. Yolsuzluk, hırsızlık ve rüşvet denilen rezilliğe, halktan çalışanlara karşı hiç kimsenin tevessül edemeyeceği yasal düzenlemeler hızla hayata geçirilecek ve tam tatbik edilecektir. Çalınmayacak, çaldırılmayacak ve Cumhuriyet kanunları tam olarak uygulanacaktır. Milletvekili, üst bürokrat ve memur dokunulmazlığı derhal kaldırılacak. Herkes vatandaş gibi adalet önüne çıkıp hesap verecek. Parlamentoda milletvekili sayısı ilk seçim döneminde dört yüz elliye, ikinci dönemde ise üç yüz elliye indirilecektir. Kıyak emeklilik mevzuatı iptal edilecek, memur maaşlarına yüzde kaç zam geliyorsa Cumhurbaşkanı dahil herkes aynı oranda zam alacaktır. Örtülü ödenek denilen kurum ve kişilerin keyfine kalan harcamalar yasayla iptal edilecektir. Halkın aç gezdiği bu memlekette halkın parası olan hazineden partiler çarçur etsin diye onlara yardım yapmak akıl dışıdır. Kaldırılacaktır. Kanun çıkararak partilere verilen para haramdır. Bütün keyfi harcamalara, saltanatlıklara, ayrıcalıklara, lüks yaşama, kamu ve mali yönetimlerde son verilecektir. Yağma sofrası ortadan kaldırılacaktır. Paraya muhtaç olan insanların manevi ve ahlaki değerlerinden taviz vererek bozulmalarına müsaade etmeyeceğiz.
Bugün dünyada dolaşan paranın yüzde ellisi yiyecek alanında bulunmaktadır. Üçte biri de petrol için kullanılmaktadır. Dünyanın geleceği kıymetli tarım alanları ve suya bağlıdır. Türkiye bugün kendini besleyemeyen ülke durumundadır. Tarım ve hayvancılık iflas etmiş, üretim durmuştur. Tarım ve hayvancılığı yüzde kırk sübvanse edeceğiz. Elektrik, gübre, mazot ve tohumdan vergiyi kaldıracağız. Vergi borçlarını iptal edeceğiz. Bizim bir ovamız bile orta büyüklükte bir ülke nüfusunu besleyecek durumdayken, utançla söylemek gerekirse her yıl sınırlarımızdan beş ila altı milyar dolarlık kaçak et ve tarım ürünü topraklarımıza sokulmaktadır. Bu akıl almaz gidişatın önü kesilecektir. Tohum, gübre, ilaçta yabancılara olan bağımlılık hızla aşağı çekilecek, kapatılan, satılan üretim destekli milli kaynaklar hızla devreye sokulacaktır. Bütçenin kullanımında tek lira dahi üretim ve istihdama ayrılacak, işsizlik ve yoksulluk utancından insanlarımız ve çocuklarımız kurtarılacaktır. Devletin hiçbir konu ve meselesi halkımızın ekonomik gücünü arttırmanın önüne geçemeyecektir. Asgari ücretten vergi kaldırılacak ve asgari ücretin bin liraya yükseltilmesi için bütün imkanlar kullanılacaktır. Sosyal devlet esastır. Vatandaşa harcanacak para devletin zararı değil, insanlığıdır. Türkiye'de gençler geçim sıkıntısı ve düşük gelir nedeniyle evlenip yuva bile kuramamaktadır. Bu durum yüz binlerce genci ileri yaşlara kadar tek başına yaşamaya mecbur etmektedir. Gençlere on yıl vadeyle ve faizsiz evlilik kredisi verilecektir. Vergi sistemi gelire, servete, kazanç seviyesine göre adil ve dürüst bir şekle sokulacak, kayıt dışı ekonomi düzeni yıkılacak ve vergi sisteminin içine alınacaktır. Bu ülkede kimse aç yatmayacak, kimse işsiz kalmayacak, parasızlıktan okula gidemeyen çocuk olamayacak, kimse çöplüklerde debelenmeyecek, dilenci ise asla görünmeyecektir. Sosyal güvenlik sistemi içine alınmayan parası olsun olmasın kalmayacaktır. Türk ulusunun yardımseverlik duyguları devletin geliriyle birleştirilerek bir utanç aşılacaktır.
Siyasi partiler ve seçim yasasının mutlaka değiştirilmesi ve tam bir demokratik düzene sokulması şarttır. Genel başkanlar imtiyazı ve sultasını yıkmak için seçimi birkaç yüz seçilmiş delegeyle değil, Edirne'den Kars'a kadar binlerce parti üyesinin aynı gün oy kullanmasıyla yapılması esası getirilecektir. Yüzde on barajı yüzde beşe düşürülecektir. Yargıya bütün dünyada olabildiğinden de daha üst bağımsızlık sistemi getireceğiz. Adalet Bakanı ve bu bakanlığın hiçbir bürokratı yargı sisteminin içinde yer almayacaktır. Bakanlık ve yargı personelinin idari ve lojistik hizmetler dışında yargıyla uzaktan ve yakından asla bağı olmayacaktır. Davaların hızla bir an önce sonuçlanarak halkın devlete ve toplumsal düzene olan güveninin sağlanması için yargıda tam bir reform yapılacaktır. Buna adli kolluk kuvveti kurulması da dahildir. Söze, yazıya, fikre ve düşünceye hiçbir sebep ve gerekçeyle gem vurulmaz, sansür uygulanamaz. Aksi halde halk kör ve sağır duruma düşer. Bölücüler ve teokratik devlet peşinde koşanların önü tamamen kesilecektir. Devletin asli işi adaleti ve güvenliği sağlamaktır. Dağlar eşkıyalardan, şehirler çete ve mafya bozuntularından hızla temizlenecektir. Terör örgütü kurup ona liderlik yapanla kurucu üyeler için idam geri getirilecektir. Bomba koyun, patlayıcı atın, yirmi yedi kişi, on altı kişiyi öldürün. Hem de her yaşta günahsız insanı katledin, halk düşmanlığı yapın, sonra da idamla yargılanmayın. Buna vicdanın pörsümesi denir. Dünya hızla terör kaosuna gidiyor. Caydırıcı ve kesin bir hesap zorunludur. Dış siyasette tek ilke olacaktır. Başı dik devlet, onurlu millet. Her tavır, her görüşme, her protokol, her tutanak, her anlaşmada esas budur. bin dokuz yüz doksan altı yılında Avrupa Birliği ile imzalanan Gümrük Birliği Antlaşması, Türkiye'ye yapılan en büyük haksızlık ve adaletsizliktir. Dünkü kapitülasyonların da ta kendisidir. Gümrük indirimleri, kotalar, ulusal üretim ve rekabeti mahvetmiştir. Tütün bitti, şeker pancarı bitti, bunların fabrikaları satıldı, savıldı. Biz ne kazandık? Milyonlarca işsiz, açlık ve yoksulluk.
Bu imtiyazı baştan ele geçirdikleri için de şimdi Türkiye'yi sanki birliğe alacaklarmış gibi siyasi demagojilerle dolap beygiri gibi döndürüyorlar. Siyasi talimat vermeye alışkın sömürü kültürünün uzantıları eski alışkanlıklarından da vazgeçemiyorlar. Gümrük Birliği Anlaşması yeniden ele alınacak ve Avrupa Birliği'ne girme çalışmaları dondurulacaktır. Onlar bizim kapımıza gelecekler. Hak ve eşitliği göreceklerdir. Türkiye Cumhuriyeti yurttaşlarına vize uygulayarak ayrım yapan ve bunu kendinde hak diye gören